Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda CS2'de oluşan eşleştirme başarısız hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi abone olma oranlarımız aşırı derecede düşük. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunda bir maça girmeye çalışıyoruz ama bu şekilde bir hata veriyor sizlere. Gördüğünüz gibi resmi sunuculara ulaşılamadı, internet bağlantısı veya güvenlik duvarı yapılandırmasıyla ilgili bir sorun olabilir diyor. Lütfen ayarlarını doğrulayın ve tekrar deneyin diyor arkadaşlar. Şimdi çözümlerimize hemen geçelim. İlk önce hemen Windows'umuzun güncel olduğundan emin olmamız lazım. Hemen sol alta aramaya geliyorum arkadaşlar ve Windows Update ayarları zaten çıktı gördüğünüz gibi. Buna basıyorsunuz. Açılan pencerede arkadaşlar burada güncelsiniz yazısını görmeniz lazım. Buradan güncelleşme denetle butonuna basarak da bundan emin olabilirsiniz. Eğer isteğe bağlı bir güncelleşme çıkarsa da bu şekilde şurada gösterir size. Onları da indir yükle diyerek bilgisayarınıza kolayca kurabilirsiniz. Bakın şu anda mesela bir güncelleşme buldu. Hemen güncellemeye başladı arkadaşlar. Bu şekilde Windows'umuzun güncel olduğundan emin oluyoruz. İkinci olarak da tarih ve saatinizin otomatik ayarlarda olduğundan da emin olmamız lazım. Bunun için hemen sağ alta geliyoruz arkadaşlar. Tarih ve saatin bulunduğu bölgeye sağ tık yapıyorsunuz ve buradan tarih saat ayarlaya basıyorsunuz. Açılan pencerede bakın burada saat otomatik olarak ayarlarının açık olduğundan emin oluyorsunuz arkadaşlar. Yani şu şekilde kapalıysa açık yapacaksınız bunu ve otomatik olarak tarihi ve saati ayarlayacak arkadaşlar. Bu tarz böyle internet olan sorunlarda tarih ve saat ayarı önemli bir sorun teşkil edebiliyor eğer manueldeyse. Hemen temp klasörlerini de temizleyelim arkadaşlar. Bunun için başlat ve R tuşlarına basıyorum ve çalıştır geldi gördüğünüz gibi. İsterseniz de buraya çalıştır veya run yazarak arama kısmına bu kısma ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Önce yazacağınız şey yüzde temp yüzde arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz, tamam diyorsunuz. Açılan pencerede sizin uygulamalarınızın, oyunlarının geçici olarak dosyalarını depoladığı bir yer karşılıyor sizi. Buradan CTRL A yapıyorsunuz ve hepsini silebilirsiniz arkadaşlar. Sağ tık yapıyoruz, sil diyoruz. Zaten böyle bazıları silinmeyecektir. Çünkü şu anda kullandığı için bazılarını silmenize izin vermeyecek arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bunu geçerli tüm öğeler için yap diyorum, atla diyorum. Silmeyenleri atlayın. Buradakileri sildiğiniz zaman da dediğim gibi bilgisayarınızla alakalı hiçbir problem olmayacak. Sadece uygulamanızın kullandığı burada geçici dosyaları depoladığı bir yer burası. Şimdi normal temp dosyasını da silelim. Tekrardan başlat ve R tuşlarına bastım. Ve eski yazmış olduğum yüzde temp kısmı geldi. Çalıştır açtıktan sonra hemen şöyle yüzdeleri siliyoruz arkadaşlar. Sadece temp yazıyoruz. Buradan hemen tek bir tanesini işaretledim. CTRL A dedim. Sağ tık diyorum. Sil diyorum arkadaşlar. Yeniden dene demenize de gerek yok. Burada direkt iptal deyin. Silmeyenleri iptal desin. Burayı temizleyelim arkadaşlar bu şekilde. Steam'inizi açıyorsunuz arkadaşlar ve sol taraftan Steam sekmesine geliyorsunuz ve burada Steam istemcisi güncelleşme denetle butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bir güncelleme varsa size gösterecek ve bu şekilde güncelleme olmadığında zaten size Steam istemciniz zaten güncel diye bir uyarı verecek arkadaşlar. Bunu görmeniz lazım. Yani Steam'inizin güncel olduğundan bu şekilde de emin oluyoruz.
Oyunun dosyalarını da bir doğrayalım. Bunun için yine Steam'deyiz ve soldan kütüphaneye basıyorum arkadaşlar. CS2'yi buluyorsunuz. Şuradan hemen yazarak da basitçe bulabiliriz. Counter Strike 2 üzerine geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz arkadaşlar. Sol taraftan yük dosyalar sekmesine gelip buradaki oyun dosyalarının bütününü doğrula butonuna basıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun dosyalarını doğruluyor. Eğer eksik dosya varsa hem size belirtiyor hem de onun indirme işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Eksik dosya bulmayana kadar bu oyun dosyalarının bütününü doğrula butonuna basın. Bu şekilde de oyunun dosyalarının doğru olduğundan da emin olalım arkadaşlar. Eksik dosya olduysa indirsin hemen. Şimdi ağ bağdaştırıcılarımızın güncel olduğundan da emin olalım arkadaşlar. Bunun için arama kısmına geliyoruz ve aygıt yöneticisi yazıyorsunuz. Zaten çıktı gördüğünüz gibi. Açılan pencerede ağ bağdaştırıcılarını açıyorsunuz arkadaşlar. Burada kullandığınız ağ bağdaştırıcısının üzerine gelip sağ tık yapıyorsunuz ve burada sürücüyü güncelleştire basıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak ara diyorsunuz. Zaten yüklü, en iyi sürücü zaten yüklü diyorsa problem yoktur arkadaşlar. Bunu da yapın ve bu şekilde ağ bağdaştırıcınızı güncelleyin. Şimdi bu noktada bir oyuna girmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım sorunumuz çözüldü mü diye. Ama eğer bir VPN programı kullanıyorsanız o VPN programının kapalı olduğundan emin olun arkadaşlar. VPN'siz bir şekilde CS2'ye girin. VPN açık olduğunda özellikle bu tarz bir hata verebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi VPN kapalı bir şekilde şu anda oyuna girin. Sorunuz çözülmediyse yine çözümlerimizde devam ediyoruz. Modemimizi resetleyeceğiz. Şimdi basit bir şekilde modemimizi resetleyeceğiz arkadaşlar. Ve modeminizin yanına gidiyorsunuz. Kapatın normal bir şekilde tuşuna basıp ve kapatın arkadaşlar. Fişini çıkartın. Bir 5-10 dakika bekleyin. Bekledikten sonra tekrardan modemin fişini takın arkadaşlar. Modemimizi çalıştırın ve ondan sonra oyuna girmeye çalışın. Bu şekilde basitçe modemimizi resetlemiş olduk. DNS deneyebiliriz arkadaşlar. Bunun için sağ alttan ağ ve internet öğesine sağ tık yapıyorum ve buradan ağ ve internet ayarları öğesini açına basıyorum. Açılan pencerede hafiften aşağı indiğinizde bağdaşlı seçeneklerini değiştir butonu var burada arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Böyle bir yer sizi karşılayacak. Eğer Wi-Fi ile bağlıysanız Wi-Fi ile olanı seçeceksiniz. Yani internete neyle bağlıysanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben internetle bağlıyım. Onun için geliyorum buradan sağ tık bunu yapıyorum ve özellikler diyorum. Açılan pencereden internet protokol sürüm 4 var arkadaşlar. Buna çift tıklıyorsunuz. Sizde böyle otomatikte olacak. Hemen buradaki aşağıdaki DNS sunucu adresini kullanın butonunu tıklayıp buradan hemen Google'ınkini yazalım. Üst taraflar komple 8, alt taraflar 8 8, 4 4 olacak şekilde tamam diyoruz arkadaşlar. Buna da tamam dedikten sonra tekrardan CS2'ye giriyoruz ve oyunun açılıyor mu açılmıyor mu, hata geliyor mu ona bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu hatayı vermesinin sebebi güvenli internetinizin açık olduğundan da olabilir arkadaşlar. Bunu kapatmanız lazım. Bunu yapmanız için ya internet sağlayıcınızın mobil uygulamasını indirin veyahut da tarayıcıdan giriş yapın. Oradan güvenli internet kısmını bulursunuz zaten, girip basitçe kapatabilirsiniz. Eğer bu şekilde yapmak istemiyorsanız internet sağlayıcınızın müşteri hizmetlerini arayın ve güvenli internetinizin açık olup olmadığını sorun arkadaşlar. Eğer açıksa onları kapatmasını söylerseniz bu şekilde de güvenli interneti kapatmış olursunuz. Dediğim gibi güvenli internet bu tarz şeyleri engelleyebiliyor. Güvenli internetinizin kapalı olduğundan da emin oluyorsunuz. Steam'i kapatıp yönetici olarak Steam'e girmeye çalışalım arkadaşlar. Şöyle Steam'i her yerden kapatalım. Şuradan da kapatalım.
Evet, Steam'in kapalı olduğundan emin olduk. Hatta görev yöneticisini açın arkadaşlar şu şekilde. Steam ile alakalı burada hiçbir şey açık olmasın arkadaşlar. Ondan sonra Steam uygulamasına gelin. Sağ tık yapın ve buradan yönetici olarak çalıştırın seçin arkadaşlar. Ve Steam uygulamasını yönetici olarak çalıştırın. Ondan sonra oyuna girmeye çalışın. Bu da bir diğer çözümümüzdü. Eğer modeminizde iki tane frekans bandı varsa, yani 2.4 GHz ve 5 GHz frekans bandınız varsa arkadaşlar, bunların ikisinin de aynı adda ve aynı şifrelerde olmadığından emin oluyorsunuz. Yani ikisini de kullanıyorsanız mesela hem 2.4 GHz hem de 5 GHz'i bu şekilde modem arayüzünüzde girdiğinizde görebilirsiniz. İkisini bu şekilde kullanıyorsanız arkadaşlar, burada gösterdiğim gibi ikisinin de isimleri farklı olsun. İkisi aynı olduğu anda bu tarz problemlerde internetten kaynaklı problemler oyunlarda olabiliyor. Dediğim gibi bu şekilde iki ayrı frekans bandını yapıyorsunuz. İsimleri ve şifreleri farklı olacak şekilde arkadaşlar. Modem için yapacağım son çözümde modeminizi resetleyip tamamen fabrika ayarlarına döndürüp tekrardan kurmak olacak arkadaşlar. Eğer bunu biliyorsanız, ben çünkü şimdi göstermeyeceğim nasıl modemi kurabileceğinizi. Eğer biliyorsanız yapın, çünkü orada ağ kimliği vesaire falan gerekli. Bunun için müşteri hizmetlerinden de yardım alabilirsiniz veyahut da internette belli başlı videolar var. O şekilde de modeminizi tekrardan kurabilirsiniz arkadaşlar. Zaten basit bir şey. Hemen 5 dakikalık bir şey. Ve modeminiz yanına gittiğinizde şu tarz şöyle bir reset küçük böyle sadece iğnenin girebileceği bir kısım olacak. Bakın bu şekilde göreceksiniz. Oraya böyle ufak bir kürdanla veyahut da iğne gibi bir şeyle, toplu iğneyle resete basıyorsunuz arkadaşlar. Modeminiz komple resetlenmiş oluyor. Sonra da kurulumunu yapıyorsunuz modeminizin arayüzüne giderek. Dediğim gibi internette pek çok video mevcut. Zaten bilenler de vardır. Modeminizi şöyle basitçe resetleyip hemen kurulumunu yaparsanız bu şekilde de sorunun çözümüne olanak sağlayabilirsiniz. Bütün bu gösterdiğimiz çözümlere rağmen sorununuz düzelmediyse CS2'yi silip farklı bir diske yükleyebilirsiniz veyahut da silip tekrardan yüklemeyi deneyebilirsiniz. CS2'nin şöyle üzerine geldiğinde sağ tık yapıp buradan yönet kısmından kaldır diyorsunuz arkadaşlar ve tekrardan yüklemeyi deneyin oyunu. Farklı bir diskiniz varsa özellikle oraya yükleyip o şekilde oyunu çalıştırmaya çalışın arkadaşlar. Eğer Windows'un eski bir sürümünü kullanıyorsanız bu tarz hatalar almanız mümkün. Windows 10'a geçin arkadaşlar veyahut da sisteminiz yetiyorsa Windows 11 kullanın. Windows 11 kullanmanız her zaman daha sağlıklı olacaktır. Windows 11 sorunuzu çözer arkadaşlar. Windows 10 kullanan arkadaşlar böyle bir hata alıyorsa Windows 11'e geçmeyi deneyebilirler eğer sistemleri yetiyorsa. Büyük ihtimalle Windows 10 kullandıklarında aldığı hatayı Windows 11'de almayacaklardır arkadaşlar. En son olarak da videoyu kapatmadan şunu söyleyeyim. Genel bir sorun olabilir. Genel bir sorunsa zaten bizim yorumlarımızdan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yaparak böyle etkileşim içerisine girerek zaten biz de yardımcı oluruz. Ve o şekilde genel sorun olup olmadığını anlayabilirsiniz. Genel bir sorun varsa yapacak bir şey yok. 1-2 saat aralıklarla tekrardan videomuzu izleyip çözümlerimizi deneyin arkadaşlar. Ve bu şekilde sorunuzu çözmeye olanak sağlayın. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.